Besin destekleri ve vitaminler günümüzde yaygın şekilde kullanılıyorlar. Bunların fazla kullanımının bir zararı var mıdır yok mudur bu konuda bilimsel bir bilgi pek yok literatürde. Üroloji ve prostat kanseri bu konuda da literatüre öncülük etmiş. Size metodolojik olarak oldukça güçlü bir faz üç çalışması olan SELECT çalışmasının düşündürdüklerinden bahsedeceğim bugün. Bu çalışmada amaç prostat kanserinden korunmayı sağlamak. Bunun için E vitamini ve selenyum takviyeleri kullanılıyor. Beklenen nedir? E vitamini ve selenyum takviyesi kullananlarda prostat kanseri görülme ihtimalinin azalması. Mümkünse hiç görülmemesi. Fakat tersi oluyor. Normal beslenmede önerilenden çok daha yüksek dozlarda E vitaminine maruz kalan vakalarda saldırgan prostat kanseri görülme ihtimalinin arttığı gözleniyor bu çalışmada. Yine başlangıçta selenyum depoları çok dolu olanlarda ya da başlangıç alfa tokoferol düzeyi yüksek olup da selenyum takviyesi kullananlarda saldırgan prostat kanseri saptanma ihtimalinin yükseldiği bulunmuş. Sonraki başka bazı gözlemsel ya da klinik çalışmalar da bu bulguları destekler nitelikte sonuçlar vermiş. Mesela prostat kanseri tanısı var hastanın. Başlangıç selenyum düzeyleri yüksek. Bunlarda P S A yükselmesinin daha büyük ihtimal olduğu görülmüş. Yani hastalığın kötüleşme ihtimalini düşündürüyor. Ya da takviye selenyum kullanan prostat kanseri tanılı hastalarda hastalığın kötüleşme ihtimalinin daha yüksek olduğu saptanmış. Başka bazı sık kullanılan takviye ya da vitaminlerin de yüksek dozlarının problem çıkarabileceği ile ilgili bilgiler var. Mesela yüzeyel mesane tümörlerinde aşırı folik asit kullanımının nüksleri arttırabileceği ile ilgili bilgiler var. Yüksek folat düzeylerinin ya da aşırı folik asit kullanımının prostat kanseri ihtimalini ya da mevcut prostat kanserinin kötüleşmesi ihtimalini arttırdığı ile ilgili bilgiler var. Bunlardan yola çıkarak ameliyat edilmeyen prostat kanseri tanılı hastalar var. Aktif izlemle izlenen, yani kendisinde prostat kanseri olduğunu biliyoruz. Ancak klinik durumları el verdiği için hemen tedavi etmeyip önce izlemeyi seçiyoruz. Bu hastalarda folik asit kısıtlamasının ilk sonuçlarının ümit verici olduğu gözlenmiş. Bugünkü bilgilerimize göre konu eğer prostat kanseri ise bazı vitamin ve takviyelere fazla maruziyetin pek de bir faydası olmadığı gibi zararı da olabileceğini biliyoruz.